Sen mi beni prensesler gibi yaşatacaksın? Sana kalsa acımızdan ölürüz. Niye ödemiyorsun kadının kirasını?
Yok para yok.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Söyle.
İstersen kirayı ben ödeyebilirim.
Olur vallahi ya. Olur ya oh be. Ayşegül ya birazcık da bana da borç verebilir misin kiranın üstüne?
Yuh! Sen de yıkılacak yer arıyormuşsun.
Ayşegül bak bak beni maaşa bağla. Sen bana bak ben seni seveyim. Bak çok basit. Sigortamı yaparsın, akbilimi cebime koyarsın. Tamamdır bu iş ya. Ondan sonra hiçbir şey düşünmene gerek yok. Ondan sonra bütün işim gücüm seni sevmek. Ayşegül bak bak. Poyraz Karayel profesyonel aşık. Nasıl? Hem öyle bak sabah 8 akşam 5'i falan da değil. 24 saat seveceğim seni ya. Uyurken bile seni seveceğim. Düşünsene. Acı çekmemi istiyorsan acı da çekeriz. Ama ekstra mesaiye girer. İstiyorsan bak hoppa platonik aşık bile olurum. Ama o çifte maaş olur haberin olsun.
Yok ya ben romantik, kibar bir aşık istiyorum.
Heh, İşte tam yerine geldin. Şiir bizde, roman bizde, ses bizde, gitar bizde, şarkı, türkü desen hepsi komple bizde zaten. Ben sana ne diyorum bak, benden iyisini bul, ben kendi kendimi iade edeceğim ya.
Ben en iyisi diğer mağazalara bak.
Dur, dur. Sana %20 indirim. Artık daha da ne diyeyim ya, %20 indirim. Sen diğer mağazalara gitsen de kendi bedenine uygun bir şey bulamazsın zaten.
Gel buraya gel. Benim fakir ama gurursuz aşkım benim gel.